Evet, herkese merhabalar. Bugün nazik davet için teşekkür ediyorum. Bu anlamlı projede ben de sürdürülebilirlik ve onun alt kırılım dallarıyla alakalı çeşitli bilgiler vermeye, fırsatların altını çizmeye ve özellikle gençlerimizin bu konuda kendini nasıl eğitebileceklerini ve nasıl geliştirebileceklerine naçizane tavsiyeler vermek üzere buradayım. Öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Serhat Kısakürek, SEKA Consulting Law IP'nin kurucusuyum. Bu kapsamda avukatım, uzmanlık alanım birleşme ve devralmalar kısmı. Uzun yıllar yurt dışında hem yüksek lisans hem çalışma anlamında bulundum. Akabinde Türkiye'de, İngiltere'de ve Dubai'de operasyonu olan bir danışmanlık şirketi halinde faaliyet gösteriyoruz. Tabii SEKA'nın diğer bir kolu da İngiltere'de Carbon Asset Management dediğimiz özellikle gönüllü ve zorunlu piyasalardaki karbon sertifikalarının ve emisyon ticaret haklarının bir noktada danışmanlığı diyebilirim. Tabii biz de bu süreci özellikle yeşil dönüşüm kapsamında dünyayı bekleyen çevre krizlerinin ilk başta Kyoto Protokolü, ondan sonra Paris İklim Anlaşması ve buna bağlı olarak özel sektörlerinde buradaki zorunluluklar kapsamında değerlendirilip uyum süreçlerine dahil olmasıyla başlayan bir serüvenimiz oldu. Biz de tam özel sektördeki faaliyet gösteren firmaların bu dönüşümüyle alakalı karbon kredi taraflarıyla ilgili danışmanlık veriyoruz. Tabii sürdürülebilirlik çok geniş bir kavram. Yani bunun sadece bir enerji verimliliği, yenilenebilir enerji şeklinde okumamak gerekiyor. Çünkü kendi alt kırılım dallarında finansman, yatırım, diplomatik ilişkiler, politika, kanun, hukuk, yani bir sürü alt kırılımı olan dalları var. Dolayısıyla aslında bir bütün olarak yaklaşmak gerekiyor. Sürdürülebilirlik kelimesi çok dilimize pelesenk olmaya başlayan bir kelime ama bunun alt kırılımlarına baktığınızda gerçekten bir matematiği olan ve belirli bir hedefi olan dünya hakkında, ülkeler hakkında gerçekten ortaya bir hedef koyan bir matematikten bahsediyoruz baktığınız zaman. Biz de tabii buradaki döngünün karbon kredileriyle alakalı ve hukuk dönüşümüyle alakalı ciddi anlamda faaliyetlerimiz var. Ben dolayısıyla bu geniş kavramın karbon piyasalarıyla alakalı kısmına değinmek istiyorum.
Ve burada özellikle şu anda eğitimini devam eden, üniversitelerde okuyan veyahut da halihazırda çalışmaya başlayan değerli genç arkadaşlarımın nasıl fırsatlar beklediğini ve bu sürece daha fazla nasıl hazırlık yapabileceklerine ilişkin belirli noktalarda tavsiyeler vermeyi planlıyorum. Dediğim gibi aslında sürdürülebilirlik bir bütünün ana teması. Bunun alt kırılımına baktığımız zaman ve bizim de ilgilendiğimiz konu öncelikle hukuksal altyapı. Bildiğiniz üzere her bir anlaşma, her bir aslında bir yaptırım veyahut da zorunluluk bir anlaşmayla başlar. Ve sürdürülebilirlik dediğimiz temel kavramın içerisindeki en büyük alanın sahip olan konulardan bir tanesi Paris İklim Anlaşması. Bu anlaşmayla beraber ülkeler kendi iklim kanunlarını ortaya koyup bunun üzerinde çalışmalar yapmaya başladılar. Ve kendi emisyon ticaret sistemlerini kurdular. Kendi CBAM döngülerini oluşturmaya başladılar. Bunların hepsi aslında belirli bir legislation'la, yani belirli bir kanun ve yönetmelikle yapıldı. Biz de Türkiye'de bu kanun ve yönetmelikler yapılırken bu konuda kendi görüşlerimizi hukuk büromuz olarak ciddi anlamda ilettik. Ve şirketleri de, özel şirketleri de buradaki gelecek yönetmelik ve kanunlarla beraber belirli bir dönüşüm beklediği için onların da hukuksal anlamda dönüşümleri gerekecek. Yaptığı sözleşmelerle, uyum süreçleriyle. Dolayısıyla belki de genç avukat arkadaşlarıma veyahut da şu anda hali hazırda öğrenimini sürdüren hukuk fakültesi öğrencilerine bu alanını ciddi anlamda tanımalarını, araştırmalarını tavsiye ederim. İkinci bir konu ise karbon sertifikaları. Yani bizim aslında karbon asset management dediğimiz özel şirketlerin kendilerini offset edebileceği mekanizmalar üzerine değinmek istiyorum. Avrupa Birliği buradaki süreci emisyon ticaret sistemlerini kurarak aslında bir zorunlu piyasaya evirmiş durumda. Yani aslında basit bir matematik. Karbon hakkı üreten bir firma buradaki karbon hakkını karbon hakkına ihtiyaç duyan firmaya transfer ediyor. Ve bunu yaparken uluslararası standartlarda qualified olması gereken bunu işte 4 tane aşamayla yapmış oluyor. Öncelikle Project Design Development dediğimiz bir aslında ciddi anlamda bir raporu buradaki uluslararası sertifikasyonlara, uluslararası kuruluşlara başvuruda bulunuyor. Akabinde kendini verify ediyor, akabinde validate ediyor ve buradaki karbon hakkına sahip oluyor. Dolayısıyla aslında bu çok kısa anlattığım dörtlü bir süreç bile teknik anlamda, hukuki anlamda, finans anlamında ciddi anlamda yetişmiş insan kaynağına ihtiyaç duyuyor.
Bu bile aslında gençlerimiz için gerçekten ciddi iş fırsatları oluşturabilecek bir konu. Peki bununla sınırlı kalmıyor sistem. Aynı zamanda karbon hakkı az olan veya da karbon hakkına ihtiyaç olan firmalarda gönüllü piyasalardan bu hakları satın alması gerekiyor. Tabii buradaki satın alma süreçlerine de baktığınız zaman bu firmaların birbirleriyle olan entegrasyonları, ne kadar ihtiyacının olduğunu saptanması ve gerçekten sistemin doğru çalışıp çalışmadığının kontrolü bir fırsat eşiği olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü bırakın Türkiye'yi, dünyada bile bu konuda kendini yetiştirmiş uzman sayısı çok az. Bununla beraber az önce bahsettiğim gibi gönüllü piyasadan ari olarak bir de zorunlu piyasalarımız var. Zorunlu piyasalarda emisyon ticaret sistemleri üzerinden ilerleyen piyasalar oluyor. Burada da ülkeler diyor ki özellikle karbon hakkına ihtiyaç olan veyahut da çok karbon salan firmalara sen benim official sistemime entegre olacaksın ve burada bana ne kadar karbon saldığını raporlayacaksın ve bu raporlamalar üzerinden de ben senin karbon hakkına ihtiyaç duyup duymadığını tespit edeceğim. Peki bunun niye tespitini istiyor? Çünkü buradaki temel matematik şu. Karbon üreten firmaları, yani karbon hakkı üreten firmaları ödüllendirmek için aslında bu sistemi kuruyor. Bir finansal matematik var arka planda. Dolayısıyla zorunlu piyasalarda da emisyon ticaret sistemlerinde faaliyet gösteren Türk firma sayısı çok az. Bu da ne demek oluyor? Aslında bir fırsat eşiği olmuş oluyor. Türkiye'de kendi emisyon ticaret sistemini kurgulamak için ciddi uğraşlar sergiliyor ve yakın zamanda geleceği otoriteler tarafından dile getiriliyor. Bu da Türkiye açısından da aslında baktığınız zaman özellikle bu konuda kendi çalışmak isteyen arkadaşlarımız için ciddi anlamda bir fırsat olabilir diye naçizane düşünüyorum. Dolayısıyla Türkiye'nin mevcut emisyon ticaret sisteminin ne durumda olduğunu ve Avrupa'da bu sistemin nasıl işlediğini anlayıp ve buna göre şimdiden gelecekten, yani buna göre bir gelecek adaptasyonu sağlayıp ve bu çerçevede bir pozisyon almak hakikaten kıymetli olabilir. Bununla beraber tabii ki konuşmamın başında da söylediğim üzere bu işin diğer bir tarafı yatırım bacağı. Şu anda uluslararası fonlar sürdürülebilirlik teması olan projelere yatırım yapıyorlar.
Veyahut da onları önceliklendiriyorlar. Neden? Çünkü kendi yatırım planlarında böyle bir hedef madde koydukları için. Bunu da aslında bağlı oldukları kanunlar zorladığı için yapıyorlar. Dolayısıyla baktığınız zaman para hareketini her zaman takip etmek gerekir. Para hareketinde özellikle yatırım kısmında şu anda sürdürülebilir projeler, yani sürdürülebilir ve bizim işte Green Project dediğimiz doğayı koruyan veyahut da doğayı korumaya katkı sağlayan projelerin yatırımı alma şansı rakiplerine göre çok daha fazla diyebilirim. Dolayısıyla buradan diğer bir sonuca ulaştığımızda bu para hareketini ve yatırım hareketlerini anlayıp takip ettiğimizde görüyoruz ki sürdürülebilirlik teması çerçevesinde şekillenen ve bunun alt kırılımı olan green projelerde gerçekten yatırım anlamında daha fazla ön plana çıktığını görüyoruz. Bu da özellikle gençlerimiz için ve şu anda kendi projelerini geliştiren veyahut da bir yatırıma çıkmaya hazırlanan projelerimiz için kıymetli konulardan bir tanesi diye düşünüyorum. Son olarak değinmek istediğim bir konu finansal ekosistem. Finansal ekosistemde de son zamanda karşımıza çıkan çok fazla tema olmaya başladı. Green Bond, Sustainability Bond diye kavramlar karşımıza çıkmaya başladı. Bu kavramları da doğru anlayıp buna göre firmaların yatırım süreçlerine entegre edebilmek gerçekten kıymetli bir hal almaya başladı. Dolayısıyla hem ekonomi, hem finans, hem işletme tarafında özellikle spesifik alan arayan gençlerimizin bu konuya da dikkat etmesi gerektiğini önemsiyorum ve altını çiziyorum. Genel kapsamda aslında çok uzun bir konu ama özellikle hangi alanlarda bazı fırsatların olduğunu ve burada ilerleyen dönemlerde hangi istihdam türlerinin şekilleneceğini ve şimdiden bu temalarla alakalı nasıl aksiyonlar alınacağına ilişkin genel bir özet vermek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Bu şansı sağladığınız için de çok teşekkür ediyorum.